Dinle bak ne derler, çalış odun yaşken.
Bak.
İçimdeki kederi sakladım maskem.
Ne ara geldim buradan amına.
Bu abi biri mi? Ortamın sosolu tek adam var mı?
Kim oğlum bu?
Bizdeki sokak tapeten kanlı.
Beni gösterme, beni gösterme ya. Lan. Nereye kaçtın, az önce buradaydın ya. Ne diyor da anlaşılmıyor ki. Giriyorum ya ben.
Çok bilenlerden bu galiba ya.
Behind Kiba, behind Kiba.
Op four last stop standing. fifteen seconds left.
Kur kur git köşeye kur köşeye kur.
ten seconds remaining.
Görüyorlar bizi.
Ananı sikeyim.
Amına.
Ahmet.
Five seconds remaining. Defuser is
Diğer içeri odada.
Nerede?
active. Protected at all costs.
Soldaki içeri odada. Bence dışarı çıkabilirsin. Bomban falan yok mu? Ama mayın kursana amına.
Yok. Dur oğlum ya.
Hide, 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 hide.
Zamanı oyna bırak. Atlayınca aşağı içeri gir amına.
Don't peek.
Ay amına koyayım.
Ya oğlum iki üç kere sesi duyana kadar devam. Helal.
Op four eliminated. You have dropped the defuser.
Zamknij pysk, Megaman, bo ci łeb rozstrzelę. A nie, poczekaj, to na
Abi konumunu açığa çıkarım. Ne güzel abi.
Down to one friendly.
Biz adamların canını indirelim. Ahmet kardeşim gelsin tutmasın ama.
İkisine de kafa attım yarrağımın kafası.
Hadi lan oradan osuruk. Bir tane asist gelmiş bana.
Ananı.
Four remaining.
Ya oğlum camda ya.
Oğlum amına kodumun çocuğu. Hold my on iki mikrofon.
Defuser located. Disable.
Senin mikrofon götünde mi?
One friendly remaining.
Nereden sıktı o?
Kanka Glaz'ı diyorsan önünde. Diğeri sağında.
Oğlum. Ya amına kodumun şeyi sıkıştırdı ya. Yürümemi engelledi. Ben de geliyorum ya sizle.
Must recover.
Senin ben ananı sikeyim.
Diyecektim zaten. Oğlum vallahi kafana indiriyordum.
Burayı açmışlar. Amına kodumun çocuğu ya. Ay sikeyim ya.
You scared me.
Nerede öldü lan o?
Bizim kardeşi şurada bafilediler ya.
Drone'umu da vurdu piçler zaten. Aa orada iş. Aa burada burada burada. Bir mermi tutturamadı yarrak kafalı. Hadi bay bay.
Orası neresi?
Be advised, Op four has located a bomb.
Mira düşman mısın amına koyayım?
İran'ın niye o duvarı ters ya?
Ben de onu diyorum ya düşman mısın diye.
Duvara sıkma sakın. Kafana sıktım. Orospunun doğurdu.
Op four last stop standing.
Düşmüş zaten.
Öyle olsun olsun bu.
Ee, nerede diğer alakavat?
Bırak kendi gelsin amına.
Burada burada. Gelme. He, ne oldu orospu çocuğu he?
Op four eliminated. Mission successful. Op four has located a bomb.
Bak piçe bak ya. Nereye gidiyorsun lan sen? Bak bak. Am la.
Caveira ruh hastası herhalde.
Abo.
Eş bir can kanka. üç ve üçsünüz.
Amına kodumun topu seni.
Hali var la piklemeyin amına.
Amına kodumun topu daha.
<laughs>
One Op four remaining. Op four eliminated.
He, ne oldu? Kaşar piçler sizi.
Successful.
Ah yine. Abo abo. La oğlum girmiş ya lan. Oyun bir takılma da biz de oyun ya.
Benim de para ver.
Helal Barzani, koruyorum ben seni.
Op four last stop standing.
Caveira benim geldiğim yerde, benim geldiğim. Odada odada içi solda. Ha. Bu Barzani beni duyuyor mu lan amına?
Ya bir kere de ben vurayım. Bir kere ben vurayım bir tane de. Biliyordum oradan geleceğini. Amına kodumun çocuğu seni. Şurada bence bir kişi daha vardır.
Adam beni heal'lasın diye önce kendimi kanıtlamamı istedi Ahmet ya.
Ay amına. Ya Dok senin kafanı önünde önünde.
Yardım edin!
Op four, last operator standing.
Nasıl ölmüyor? Ya oğlum gidip vuracaktım. Niye öldürüyorsunuz ya?
Ben anlamıyorum. Fıttığına bir sok.
Bir erkek için.
Neredeymiş orospu çocuğu orada.
Bu lens işini ustalaştım ya.
Bak orospu çocuğu.
Helal olsun kardeşim.
Sahnesine çıkarmıyor.
Abo siliyorum ben. Şurada biri var, şurada biri.
Benim gözüm para yeşil. Gözü o lensi takınca yeşil oluyor direkt.
Para yeşil mi?
Yani böyle bok yeşili gibi bir şey.
Yani. Bilmiyorum ki vardır bir etkisi.
Furkan bir kayıkıl kardeş. Mavi değil mi oğlum senin gözün?
Küçükken maviydi. Sonra değil.
Bana da öyle dediler kanka, senin gözün küçükken maviydi sonra Ela'ya döndü dediler.
Ama gerçekten de öyle biliyor musun? Beyaz doğanlar ilk başta beyaz mavi gözlü doğuyor.
Bilmiyorum, benim gerçekçiliğiyle alakalı bir pek bir bilgim yok.
Op four remaining.
Ya bu yarrak kafa bana niye sıktı bu ya?
Down to one.
Başka bir yere sıkıyor.
Yani yarrak kafalı. Neredesin sen de göster. Yemiyorum la piçler.
Sorry. Sorry.
La niye analizan olmuyor?
One Op four remaining.
Last one. O da Mira herhalde. O box'ın arkasında saklan. G G.
Op four eliminated. Friendly mission successful.
Ne biz fena olduk la Ahmet el ısınınca.